Hanımlar beyler! Televizyon matinesi başladı ve ilk konuğumuz hepinizin çok yakından tanıdığı biri. Çok seviyorsunuz onu. O bizim için bir fenomen. Hanımlar beyler, Banu Volkan! Vay. Vay. Evet. Öncelikle hoş geldin demek istiyorum ben sana.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü e, hakikaten çok önemli bir insansın. Yani Türkiye'miz için hakikaten çok önemli bir insansın. Ve e, seninle daha çok uzun konuşacağız. Şimdi hemen ikinci konuğumuzu çağırıyoruz. Hanımlar beyler, Murat Taşdemir! Hanımlar beyler, Esra Büşra Kayseri Hacettepe T D Eskişehir Anadolu Üniversitesi Açman Nazım Dinçer, Orhan Gençal, Egos bir tanesin Hayat Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi ve Uludağ Üniversitesi bizlerle beraber bu hafta. Ee, ee, ee. Hayır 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 çocuklar, hayır lütfen. Çocuklar ne oluyor? Yani size ilgi gösterdiğimiz anda niye böyle tepkiler veriyorsunuz balım? Ha? Neden böyle yapıyorsunuz bebeğim? Okuduk onları yani yapmayın bunu lütfen indirin. Evet, çok güzel bir televizyon matinesi daha başladı ve hemen çok önemli bir konuğum var. Sizden önemli olmasın, onu da çağırmak istiyorum. Hanımlar beyler, Erzincanlı Tarife! Sen, sen ne kadar güzel bir hanımsın böyle be, ha? Çok güzel bir hanım. Ee, ee, ee. Evet, hakikaten çok güzel bir hanımsın. Avrupa'yı sallayan bir single'ın var değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Ben gidiyorum.
Ya lütfen yapma bebeğim ama niye sevgim? He, he. Ay, ay. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim ben sana. Ben seni yerim, ben seni yerim, ölürüm ben sana.
Canım. Öyle sıkıldım ki.
Sana hayır hayır şimdi bak.
Öyle sıkıldım ki.
Hayır bebeğim öncelikle...
Bir gün gelir arzular sana yar.
Halk bunu istiyor. Halk bunu istiyor.
Evet, halk bunu istiyor ama ama bir, bir dakika yani halk...
Ne yapsınlar Tarife'yi, Arife'yi? Am
Hayır, hayır, hayır. Hayır, kesinlikle. Halk bunu istemiyor. Halk ne verirsen onu istiyor. Biz de halka seni sunacağız ve bir buçuk saat için sunacağız. Ama önce tarifeyi bir aradan çıkartalım sevgilim. Yani niye böyle yapıyorsun?
Ya bir şey yapmıyorum, buyur.
Kıskandı Orko Bey, kıskandı.
Şimdi sen tarifeyle bir misin ya?
Biz kıskanacağımız kadını biliriz, devam et.
Hey hey hayır çocuklar. Hayır. Evet. Bir saniye. Hey! Ya! İkinizin de beraber bir programınız var.
Evet.
Sabahları yayınlanıyordu özellikle.
Evet. Evet.
Evet, bırakmışsınız.
Bıraktık birlik.
Onunla ilgili bir V T R'miz var. Kısacık o V T R'ye girer misin? Hüse, Hüsam, Hüsam. Onu girer misin Hüsam? Ee, V T R lütfen, evet.
Türkiye'nin Afrodit'inden sen kuma mı getireceksin?
Götürüyorum kuma ne olur. Ya bırak, neye Afrodit? yüz on kilo Afrodit mi olur? Bırak Allah'ını seversen. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ver olanı kilodu, ver olanı kilodu.
Bırak.
Allah.
Kıskançsın, kıskanç.
İğrenç. Ben sana gözlük takma diye kaç kere söyledim?
Bırak onu, bırak.
Onu bırak demek de olmaz. Ben bu gözlüğü ne yapacağım biliyor musun? Ha bak. Al sana, al sana gözlük. Al, bir de evde takmayacaksın gözlük. Yeter artık be.
Bir çay koy da içelim hadi.
Ben sana şimdi çayı koyacağım. Al, al çay mı? Al sana çay, al sana çay. Bak mezura da getirdim. Senin o ayva göbeğini ölçeceğiz. Göreceğiz bakalım ayva mıymış değil miymiş.
Bütün Türkiye benim biliyor ne olduğumu. Bir gün beni arzularsan eğer.
O yü...
Evet, şimdi sizin e, hakikaten ilişkiniz gitmiyor burada. E, sen niye kıllandın, kıskandın?
Kıskandı.
Hayır hayır.
Ama hayır, senin...
Orko Bey kıskandı, kıskandı.
Ama amatörlerle aynı masada.
Bebeğim bebeğim senin yerin belli, bizim gönlümüzdesin. Hem de kalkmayacak kadar. Evet. Gel gel, ben seni yerim, gel. Wow! E, kıskanmıyorsun değil mi yani? Hey hey hey, bir dakika, hey hey, bir dakika, hey hey. Çocuk, hayır hayır, çocuklar lütfen. Çocuklar lütfen.
Şurada otursana lan.
Birazdan öpeceğim, evet lütfen, ama şimdi şimdilik reytingimiz çok iyi.
Otursana lan şurada. Sana kaç kere söyledim?
Birazdan öpeceğim. Ee, şunu söylemek istiyorum. Hak hakikaten kıskanmıyorsun değil mi?
Yok canım, kıskanmıyorum yani.
Yani çünkü kıskanılacak pek bir şey yapmadı. Beni yanağımdan öptü be.
Benim gözüm şu anda onda değil, kimde olduğunu siz zaten anlamışsınızdır da.
Evet, ben anladım siz.
O açıdan evet.
Ee, ee, Hayır!
Mükemmel, mükemmel.
Hayır! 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 Evet, bir telefonumuz var.
Ya çek lan elini.
Ayşe Koçak bizi Ankara'dan arıyor ve bize söyleyecek çok önemli şeyler varmış. Buyurun Ayşe Hanım, buyursunlar.
Okan, Banu Alkan'la görüşeceğim.
Aa, ne tesadüf, kendisi de burada. Bir saniye çağırayım. Banu!
Telefon sana!
Merhabalar, hiç güzel olduğunuzu düşünmüyorum.
Merhaba bebeğim.
Canlı şarkıda okuyabileceğinizi düşünmüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum.
İğrenç bir varlık olduğunuzu düşünüyorum.
Ne?
Canlı şarkı desem?
Canlı mı? Tabii söyleyebilirim.
Canlı tabii, söyleyebiliyor musun bakalım?
Tabii. Bir gün beni arzularsan gel.
Hey bir dakika, bir dakika, bir dakika, hey, hey. Lütfen bir dakika dur.
Hayır bir dakika Okan, kesmez misin?
Ha, böyle bir şey yok yani. Benim konuklarım burada, bunlar bir şey göstermek zorunda değiller size Ayşe Hanım.
Okan kesmez misin?
Yani canlı şarkı söyleyebiliyor. Ne var yani, banttan söylesin, ne olacak?
Okan bırakırsan söylemesini istiyorum lütfen.
Canlı söylemesi size ne katacak gecenin bu saatinde? Uyuyun artık yani. Söylemek istiyorsan söyle ama böyle bir zorunluluğun yok.
Söylesin Okan.
Ben bunu sana...
Söyle.
Biz burada... Söyle be, söyle hadi söyle.
Benim de moralim bozuldu.
Söyle be, bence söylesin.
Hadi söyle güzelim ya, bir ufak bir şey söyle be sevgilim.
Bir gün beni arzularsan gel. Yatağım sıcak, yüreğime özlerimi bırak. Ne olursun sen benim en büyük korkumsun. Yatağım ne sıcak, gel ne olursun. Tamam mı canım?
Bravo!